Kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika İç İşlerinden yeni koronavirüs genelgesi. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine Covid on dokuz salgını konulu ek genelge gönderdi. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine Covid on dokuz salgını konulu ek genelge gönderdi. Genelgede on dört Aralık'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde Covid on dokuz salgınıyla mücadelede gelinen aşamanın değerlendirilmesi sonucunda ek kararlar alındığı ifade edilerek alınan ek kararlar şu şekilde sıralandı. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması. Hafta sonları uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında bir Ocak iki bin yirmi bir Cuma gününün resmi tatil olması da göz önünde bulundurularak otuz bir Aralık iki bin yirmi Perşembe günü saat yirmi bir sıfır sıfırdan başlayacak. bir Ocak Cuma, iki Ocak Cumartesi, üç Ocak Pazar günlerinin tamamını kapsayacak ve dört Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat sıfır beş sıfır sıfırda tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması sırasında hafta sonlarında cumartesi ve pazar günleri uygulanan sokağa çıkma kısıtlamalarına dair daha önceki illerde gönderdiğimiz genelge kapsamında belirlenen usul ve esasların bir Ocak Cuma, iki Ocak Cumartesi ve üç Ocak Pazar günleri içinde geçerli olacaktır. Hafta sonları balıkçı balık tezgahları on on yedi saatler arasında açık olabilecek. Yeni bir karar alınıncaya kadar hafta sonları uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması sürecinde balıkçı balık tezgahı şeklindeki iş yerlerinin de cumartesi ve pazar günleri on ila on yedi saatleri arasında vatandaşlara hizmet sunabilecek. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde müdafi vekil duruşma, ifade gibi yargısal görevlerin icrasıyla sınırlı kalmak kaydıyla avukatlar ve yaklaşan yıl sonu işlemlerindeki yoğunluğun ticari hayatı olumsuz etkilememesi amacıyla noterler belirtilen görevlere dair zaman ve güzergahla sınırlı olacak şekilde istisna kapsamındaki kişiler ve yerler arasında eklendi. Yargısal görevlerin icrası gereği avukatların özel araçlarıyla şehirler arası seyahatlerine de izin verilecek. Yeni bir karar alınıncaya kadar faaliyetlerine ara verilen ana sınıfları ile ilgili uygulamanın devam sağlanacak ve tam gün hizmet veren resmi ve özel tüm anaokulları ise bugünden itibaren yüz yüze eğitime geçebilecek. Sendikaların yapacağı genel kurul ve etkinliklerde ertelendi. Daha önce illere gönderilen genelge ile bir Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar sivil toplum kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve üst kuruluşları, birlik ve kooperatiflerde genel kurul dahil etkinlikler ertelenmişti.
Bu kapsama sendikaların yapacağı genel kurul dahil etkinlikler de eklendi. Şartlandırılmış havalandırma sistemi olmayan konaklama tesislerinde mekanik havalandırma, klima sistemleri U V filtre takılarak bakımlarının düzenli ve sık yapılması sağlanacak. Havalandırma klima sistemi bulunmayan konaklama tesislerinin kapalı genel mahalle, mahallelerinde mahallin metreküpünü uygun sayıda ve güçlü mobil HEPA filtreler kullanacak. Bakımları düzenli olarak yapılacak ve filtreleri sık sık değiştirilecek. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddeleri uyarınca il ilçe Umumi Hıfzıssıhha Kurullarınca bu kararlara ivedilikle alınacak. Uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmeyecek ve mağduriyete neden olunmayacak. Alınan kararlara uymayanlar Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilecek. Konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlemler başlatılacak.